Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Fiat Fiorino. Evet arkadaşlar, aracımızın yanına geldik. Girişte de söylediğim gibi aracımız Fiat Fiorino 1.3 95 beygirlik bir canavar. Bunlar panorama diye geçiyor. Emotion paketi bu. Emotion paketlerde bazılarında çelik jant, sis far aynı anda var. Bazılarında çelik jant yok, sis far var. Bazılarında da sis far var, çelik jant yok. Yani böyle bir değişik paket, paket içinde paket gibi olmuş. Yani ben de duyunca biraz şaşırmıştım. Bizim aracımızda gördüğünüz gibi sis farlarımız var mesela. Ama şöyle yana geçtiğimizde herhangi bir çelik jantımız bulunmuyor. Bunlar kara jantın üstüne kapak yani. Halk arasında kara jant deniyor artık bunlara. Ama 2011 model bir araba için bunlar çok da sıkıntılı bir süreçler değil. Sonuçta zaten bu arabalar şehir içi çok kullanılmıyor. Genelde dağa taşa sürülüyor. Ya şehir içi kullananlar da var tabii ki, onlara bir şey demiyorum ama köy ayaklı insanların kullandığı, tercih ettiği araçlar. Burada güzel bir sinyalimizi tercih etmişler arabada. Şöyle gösterelim. Aracın dışından da detayları vereyim size. Bu tür arabalarda pek genelde dikiz aynasında sinyal tercih etmiyorlar. Yeni kediler var. Onları da gördüm, dikiz aynasında tercih etmişler. Yani tabii modeller yenilendikçe değişik şeylere ihtiyaç duyuyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir basamağımız var yine dışından bahsederken. Çok kullanışlı bir basamak mı derseniz bence değil. Zaten araba yere yakın, şöyle genişten de gösterelim çıkarkenki kısmını. Yani insan rahatlıkla ayağını şuraya atabilir, yani buraya basmaya bir gerek yok. Zaten çok da sağlam değil. Yani biraz yüklensem kırılır. Gösteriş açısından, görsel açıdan yapmışlar. Üstüne de şöyle bu arabaların vazgeçilmezi bir tane çantalık var, bagajlık. Yani bir şeyler yükleyebildiğiniz, kullanabildiğiniz. Zaten bu araçlarda bu olmazsa olmaz. Bu olmadı mı bu araç kel gibi oluyor ya. Benim görüşüm o şekilde. Yani bu aracı tamamlayan özellik bu bence. Hemen şöyle arkaya da geçelim arkadaşlar. Arkadan da güzel görünüyor yani arabaya. Böyle çok kamyonet tarzı durmuyor ki zaten bu araba hususi geçiyor. Bunların kamyonet geçenleri de var. Bu hususi geçtiği için bizim aracımız bir adım önde aslında. Bunlar satışlarda çok büyük etken. Şimdi bagajı da açtım. Bagajı bir göstereyim size. Bagajımız çok büyük olmadığı için araca çeki kancası da taktırdık arkadaşlar. Çünkü bu arabalarda yani Fiorino olsun, ondan sonra Courier'lar olsun çok fazla geniş bagaj tercih etmiyorlar. Dış kaportadan da kaynaklı bu durum. Aşırı büyük değil. Üst segmentler mesela Doblo'ların tabii ki büyük ama bu onun bir altı olduğu için mecburen çeki kancasına da ihtiyaç duyuluyor. Bagajda gördüğünüz gibi aşırı büyüklük yok maalesef. Şöyle bagajımızı da bir kapatalım. Tabii ki bu bagajlarda amortisör sistem var. Genel bu tip arabaların çoğunda kullanılıyor. Yenisinde, eskisinde. Şöyle bagajı da kapatalım. Dışından anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hadi gelin bir de içine bakalım.
Arka yaşam alanında da neler anlatabilirim diye onları düşündüm arabayı getirirkenki süreçte. Çok fazla bir detay yok. Herhangi bir kol dayama olsun, ortada bir bardaklık tarzı bir şey var da çok büyük bir şey değil. Havalandırma da yok. Ayak havalandırması da yok. Yani pek bir şey kullanmamışlar arkadaki sürücüler, oturanlar için. Arkada sürücü olur mu dersiniz şimdi. Neler var? Burada bir şöyle tutmaçlık var. Artık buna ne deniyorsa böyle tuttuğumuz kısım var. Aydınlatmayı bile tercih etmemişler. Sadece şuraya bir tane koymuşlar. Yani bu bagaj kısmına bile mesela karanlıkta bir şey koyacak olsanız fayda etmiyor. Bence çok az yani. 2011 model bir arabada en azından burada bile bir aydınlatma, bagajda ayrı bir aydınlatma olması gerekirdi diye düşünüyorum. Şimdi arka kısım bitti. <laughs> Bu kadar artık anlatacağım bir şey yok. Bir de sürüş pozisyonunu anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra da sürüşüne geçeriz. Hadi ön tarafta görüşürüz. Ön tarafa geçtik arkadaşlar. Ön tarafta sürücü kısmını kontrol etmesi için ön camlarımız otomatik olduğu için şöyle bir kısım kullanmışlar. Arka camlarımız dolmuşçulardaki gibi, yani o kelebek cam denen şeylerden var. Onları göstermedim az önce. O bizim hatamız olsun. Buralarda dikiz aynaları kullandığımız kısım var. Kontrol ettiğimiz şöyle. Buraya konumlandırmışlar. Gayet yeterli yani seviye olarak ama biraz uzun yani. Yolculuk esnasında onları düzeltemem ben açıkçası. Biraz bana böyle garip geldi. Şurada olmasa daha iyi olurdu. Buralarda ayrıyetten ne var? İşte sis farlarını çalıştırdığımız kısım var. Ondan sonra menü ESC falan var. Yol bilgisayarının kapattığımız kısımlar var. O şekilde. Buralardan anlatacaklarım ne var ayrıyetten? Direksiyonumuzun üzerinde gördüğünüz gibi radyoyu kontrol ettiğimiz tuşlar bulundurmuşlar. Gayet başarılı. En azından dolu bir görüntü olmuş bence benim açımdan. Çok bomboş bir direksiyondansa böyle bir şey daha güzel bir görüntü sağlıyor. Şimdi orta kısımdan anlatayım. Arkadaşım yan tarafa geçsin. Orta kısımda güzel bir multimedyamız var arkadaşlar. Yani güzel dediğim tabii herhangi bir AUX'dur, Bluetooth'tur, USB'dir bir şey yok. Eski tip MP3 çalarımız var. İçine CD takacaksınız, kullanacaksınız. Radyosu falan güzel çalışıyor. Ses sistemi de işte yılına göre ideal bence. Çok da abartmaya gerek yok. Dörtlümüzü burada konumlandırmışlar. Klimamız var aracımızda ama gördüğünüz gibi herhangi bir AC tuşu yok. Çünkü şöyle basıp kapatıyorsunuz, açılıyor burası. Biraz sonra araba çalışırken de aklıma gelirse <laughs> gösteririm. Onun dışında neyimiz var? 5 ileri vitesimiz var. Elektrikli tabii ki el frenimiz yok. Normal düz bir el frenimiz var. Buraya bir çakmak konumlandırmışlar. Şöyle göstereyim size. Yani ne kadar kullanışlı bilmiyorum. Aşağıda kalmış. Burada bir tane küçük bir su şişesi koyabileceğimiz alan var. Başka da bir şey yok. Şu önlere böyle büyük alan, kullanım alanları kullanmışlar. Yani dosyanızı falan atabilirsiniz. Onun dışında da çok bir şey kullanamazsınız. Aracın sürüş konumundan da anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de yol performansını size aktarmaya çalışayım. Yolda görüşürüz. 1.3 95 beygirlik canavara bir güç verelim şöyle. Tabii ki önce şu ışıkların sönmesini bekliyorum.
Gördüğünüz gibi adeta bir makine. Hafiften şöyle bir gaza basalım. Dörtlümüzü de söndürelim. Arabanın gidiş performansı tatmin etmez. Yalan yok şimdi. Yani 1.3 olduğunun tabii ki de büyük bir etkisi var bu durumda. Hemen vites değiştirmenizi istiyor. Çünkü bir yığılma yapıyor. Motor kuvvetli olmadığı için. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum yani. Ben kullanırken mesela, ama gaz tepkimesi falan çok güzel. Hani gaza bastığımda hemen tepkimeyi alıyor ama gördüğünüz gibi sürekli benden vites değiştirmek istiyor. Daha 4. vitesteyim. 50 ile gidiyorum. 2000 devirde yani bu kadar şey olmaması lazım. Hemen vites değiştirmemesi lazım. Sonuçta bunlara yük bindirilen araçlar. Bir de arkada çeki kancamız var mesela bizim. Ona bir malzeme yüklediğimizde daha da zayıflıyor. Çeki kancasını beğenmedin herhalde. Niye gülüyorsun? Yani dediğim gibi arkadaşlar biraz daha iyi olabilirdi. Yani sonuçta 1.3 ama 95 beygiri var. Beygir de önemli arabalarda. Çok etkilemiyor yani, bilmiyorum. Ya bizim arabada bir sıkıntı var. Gösterme. Mesela bundan önceki, bayağı bir önceki videom vardı. Clio videosu. Onda ben çok biraz gömmüşüm arabayı yani, öyle dediler yorumlarda. Beyninde falan problem var o arabanın, yoksa bu arabalar böyle değil dediler. Yani gerçekten arabanın beyninde problem varmış. Onu yaptırıldıktan sonra araba acayip performansı değişti yani. Ben o an bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Daha sonradan öğrendim. Yani siz de bayağı bir uyarıda bulunmuşsunuz. Teşekkür ederim yorumlarınız için, iyi veya kötü destekte bulunduğunuz için. Kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz benim için her zaman artı. Daha çok böyle istekli olmamı sağlıyor. Daha çok yeni arabalar bulmaya çalışıyorum. Sizlere yeni bir şeyler göstermek istiyorum. Yani sonuçta ben de öğrenmezsiniz ama ben bir ön ayak olmaya çalışıyorum. Belki almak istersiniz. İhtiyacınız olur. Böyle bir arabayı merak edersiniz. Sonuçta büyük kanallar küçük arabalar çekmiyor. Bu gerçek yani, buna yapacak bir şey yok. Belki ileride benim kanalım büyürse <laughs> ben de küçük araba çekmem ama en azından şimdiden çekiyorum ki ileriye yönük bir çalışma olsun gibisinden. Şöyle dur levhamız var. Şuradan bir çıkalım hafiften. Mesela ikinci vitesteyim. Yola bağlandım. Gazı dip gazım. Hemen bağırıyor ya. Kasis var. Bakın mesela kasisten geçelim. Bayağı bir sarsıyor. Amortisörler falan da sıkıntılı. Tekrar gaza yükleniyorum. Yani tepkime iyi ama motoru yetersiz. Yani 1.3 çok bir şey beklemiyorum ben de, yalan yok. Ama şuralar mesela şimdi birazdan dönerken fark ettim. Buralar çok sıkıntılı. Yani acayip geniş bir alanı var. Şuradan mesela dönerken göremedim arabanın geldiğini. Bunlar sıkıntılı şeyler. Bunlara dikkat etmek lazım sürerken.
Arabadan anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani yakıt konusunda çok başarılı. Performans olarak değil. Yani bu fiyatlar bandında işte ne bileyim 150 bin, 200 bin bandında alınabilecek bence en başarılı arabalar bunlar. Tabii Clio'lar da var. Onlar da bu segmentte olmasa bile yakıt konusunda birebir, yani birbirine yakın araçlar. Clio'nun ne artısı var buna göre? Onlar 1.5 biraz daha performanslı. Yani bundan biraz daha atik oluyor onlar. Yolda yığılma yapmıyor. Bunda hafif yığılma var. Yani dediğim gibi ya bizim araçta problem ya da 1.3 olduğu için. Bu araçtan anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Altta çıkan linklerden Instagram'a ve kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.